La ilahe illallah vallahu ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tevhid.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk.
Ve ni'mete leke vel mülk. La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tevhid.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Şemsiyeyi kaybettim. Sana verdim mi ya?
Öbür tarafta niye? Kapı yok mu orada?
Hacı. Ne yana gidiyoruz abi? Yol burada, yukarıdan dönüyor. Ne yana gidiyoruz?
Gel abi 8. Nereye biliyorsun Abdullah abi?
Sen Türklerin olduğu bölgeye gitme.
8. bölgeye gidiyorum, oradan gidiyorum.
Bu ara yoldan oradan ana köprüden düz gitsen oradan. Türkler 9.
Tamam oradan gidelim. Şimdi ana caddeyi kullanmıyor, aralardan kaçıyor.
Aralardan gittik, bu kalabalıkta o zaman.
Zaten adam gidiyor bak. Oralarda kapı var, kapı. Bak burada da buradan geçtin geçen.
Arkadaşlar yavaşlayalım diyorlar arkadaşlar. Şuraya şuraya.
Sen zorlasın istediğin yere gelmiş. Arkadaki da. Allah.
Hoca gelmedi lan. Raşit abi. Hoca bekle, hoca, hoca. Hoca gelmedi, hoca geliyor, hoca.